Bilecik Valisi Şefik Aygöl, bir okul ziyaretinde minik öğrencilerin TOGG isteğini yerine getirdi. Vali Şefik Aygöl, geçtiğimiz hafta Bilen programı kapsamında Mehmet Akif Ersoy İlkokulu, TOKİ İlk Ortaokulu ve Aşağıköy İlkokulu'nda minik öğrencilerle bir araya geldi. Okul çıkışı öğrencilerin yerli ve milli araç TOGG'u görme istekleri oldu. Bunun üzerine Vali Aygöl talimat vererek okullara TOGG'un geleceğinin sözünü verdi. Öğrencilerin bu isteğini haftanın ilk gününde yerine getiren Vali Aygöl, üç okula da TOGG gönderdi. Öğrencilerin büyük ilgisini çeken TOGG'u yakından görmek isteyen öğrenciler birbirleriyle yarıştı. Vali Aygöl'e teşekkür eden öğrenciler mutluluklarını dile getirdi. Merkez Mehmet Akif Ersoy İlkokulu dışında TOKİ İlk Ortaokulu ve Aşağıköy İlkokulu'nda da TOGG'la buluşturulan öğrenciler hatıra fotoğrafı çektirdi.
Böyle.
Sayın Valim, bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bütün okullara TOGG getirmişsiniz. Bize getirmemişsiniz. Bize getirir misiniz bir gün?
Hemen getirmiş belki, belki getirdik. Haberin yok.
Getirdiniz mi? Ben görmedim.
Ya, Tok mu? Tok mu, tok mu?
Tok tok.
Ha, tok. <laughs> Şey, e, TOGG'u buraya getiriyoruz.
Tok tok değil canım.
Ondan sonra siz sürüyorsunuz. <laughs> Şoförümüz sürüyor, siz arkada oturuyorsunuz. <laughs> Tamam mı? Olur mu?
Teşekkürler.
To To Tolga Bey, önümüzdeki hafta Perşembe günü TOGG'u buraya getiriyoruz. Tamam mı? Bu yavrular güzel güzel görüntüler gönderiyorlar bize. Tamam mı? Anneleri de bindireceğiz, tamam mı? Olur mu? Peki, teşekkür ederiz. Evet, ben de top anladım. Top kolay.
Şefik Valimiz e, bizi kırmadı. Geldi okulumuza kadar TOGG getirdi. Ona çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu etti. Ona da selamlarımı yolluyorum.